Yatırım Bilimi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bebek Hisseler serimizin beşinci videosundayız. Ege Gübre'yi inceleyeceğiz. Şimdi e, başlamadan önce klasik uyarılarımızı her <laughs> zamanki gibi yapalım. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Özellikle de ilk defa izliyorsanız kanalımızı abone olmayı unutmayın. Sizler için eğitici, öğretici borsa içerikleri çekmeye çalışıyorum. Küçük yatırımcılara yardımcı olacak şekilde e, fayda sağlamak için içerikler üretmeye çalışıyorum. Bilgilenmeniz adına, paranızı ona buna kaptırmamanız adına. E, lütfen bize kanalımızın büyümesi için siz de destek olun, bize yardımcı olun. Sonuçta iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz. E, abone olarak, videolarımızı beğenerek ve bol bol da yorum yaparak fayda sağlayabilirsiniz. Bunun için baştan hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim. Ege Gübre'nin ciro artışına bakıyoruz. Yıllık bileşik büyüme oranı iki bin on altı ve yirmi bir yıllar arasında yüzde yirmi yıllık. Her yıl yüzde yirmi ciro artışı. Brüt kar her yıl yüzde otuz üç büyüyor. Esas faaliyet karı her yıl yüzde kırk üç büyüyor. Net kar her yıl yüzde kırk bir büyüyor. Fiyatına bakıyoruz. Hissenin fiyatı iki bin on altıda iki lira otuz beş kuruşken on dokuz liraya gelmiş iki bin yirmi bir yılında. Bu yıllık yüzde elli bir, ortalama olarak yıllık yüzde elli bir artışa tekabül ediyor. Ee, toplamda da beş yıllık artış yüzde yedi yüz sekiz, yani sekiz katına çıkmış hisse fiyatı. Şimdi baktığımız zaman burada net kar yüzde kırk bir artarken hisse fiyatı yüzde elli bir artmış. Rahmetli Yaşar Erdinç hocamız da hep söylerdi zaten, piyasa abartmayı sever arkadaşlar. Ee, hisse fiyatı daha fazla artmış gördüğünüz gibi net kardan. Ama biz tabii daha temkinli yaklaşıyoruz. Net kar kadar artacağını varsayıyoruz burada. Şimdi enflasyon verilerimiz her zamanki gibi görüyorsunuz. iki bin yirmi üçten yirmi sekize kadar. Bu, geçen yılın zaten yüzde altmış dört açıklanan buydu gerçekleşen. Tahminlerde de yüzde elli, kırk, otuz, yirmi, yirmi şeklinde bir tahmin oluşturduk. Şimdi başlamadan önce şirketin durumunu hemen bir söyleyeyim. Piyasa değeri üç milyar yedi yüz seksen milyon T L, sermayesi yüz milyon T L. Tekrar söylüyorum, on milyar T L'nin altındaki piyasa değeri olan şirketlere ben bebek hisse diyorum. Keza sermayesi de zaten düşük gördüğünüz gibi yüz milyon T L bir ödenmiş sermayesi var. Şimdi arkadaşlar net kar enflasyonun iki katı büyüyor. Bakın net kar yüzde kırk bir artarken bu beş yıllık süreçte her sene ortalama yüzde kırk bir artarken aynı dönemin enflasyonu yıllık olarak yüzde yaklaşık on dokuz. yüzde on dokuzluk bir enflasyonun olduğu dönemde bu şirket her yıl net karını yüzde kırk bir artırmış. Şimdi biz bunu önümüzdeki yıllara ait net kar tahminlerimizde şu şekilde kullanacağız. Yine aynı şeyi yapıyoruz. iki bin yirmi dört için e, hedef enflasyonumuz, daha doğrusu beklenen <laughs> enflasyonumuz e, yüzde elli. Şimdi iki katı kadar kar artışı bekleriz. Yani net karın yüzde yüz artmasını bekleriz enflasyon yüzde elli olarak gerçekleşirse. Geçmişe yönelik olarak bakıyoruz çünkü. Yani elimizdeki tek veri bu. Geçmişte şirket bunu istikrarlı olarak başarmış mı? Başarmış. E o zaman gelecekte de başarabileceğini varsayarak buna göre bir projeksiyon oluşturuyoruz. Şimdi üç yüz yetmiş çarpı ikiden yedi yüz kırk milyon T L'lik bir net kar iki bin yirmi dörtte beklenir. iki bin yirmi beşin e, enflasyon tahmini yüzde kırk olarak yazdım ben. Yine iki katı yüzde seksenlik bir net kar artışı beklenir. O da bir milyar üç yüz otuz iki milyon T L yapar.
iki bin yirmi altıda yüzde otuzluk bir enflasyon hedefimiz var. Yine iki katı yüzde altmış. yüzde altmış fazlası iki milyar yüz otuz bir milyon T L'lik bir net kar bekleriz. iki bin yirmi yedide yüzde yirmi yani yüzde kırklık bir artış. iki bin yirmi sekizde yine yüzde yirmi, yine yüzde kırklık bir net kar artışı bekleriz. Bunun sonucunda iki bin yirmi sekiz yılında on iki aylık bilançosunda şirketin net karının dört milyar yüz yetmiş yedi milyon T L olmasını bekleriz. Tekrar söylüyorum, bir garantisi yok ama dediğim gibi yani burada size bir şeyler öğretmek, bir şeyler verebilmek adına yaptığımız bir tablo olduğu için bu, yani elimizdeki veri bu burada. Yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Geçmişteki istikrarını şirketin gelecekte de koruyacağı varsayımıyla böyle bir hedef fiyat çıkarıyoruz. Daha doğrusu net kar çıkarıyoruz. Hedef fiyatı şimdi çıkaracağız. Şimdi dostlar, e, buradaki net kar artışlarını aynı şekilde fiyata da yansıtacağız tabii. Hisse fiyatında da burada mesela e, yüzde elli enflasyonun olduğu dönemde net karı iki kat artırmıştık hatırlarsanız. Çünkü enflasyonun iki katı büyüyordu söylemiştim. E, hissenin fiyatını da yine iki kat artıracağız. Sonra iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dörtteki e, hedef fiyatımızı yüzde seksen artırarak, çünkü bakın buradaki yüzde kırk bir enflasyon beklentimiz vardı. Yine iki katı alıyoruz, yüzde seksen artırıyoruz. iki bin yirmi altıda da yirmi beşteki hedef fiyata göre yüzde altmış artırıyoruz. Çünkü iki kat yine. Ee, biraz tekrara düşüyorum farkındayım. Kusura bakmayın ama hani anlamayanlarınız vardır belki diye ne olur ne olmaz detaylı şekilde anlatmaya çalışıyorum el-, elimden geldiği kadar. yüzde yirmi iki bin yirmi yedide tahmini enflasyonumuz vardı. İki katı yüzde kırklık bir artış bekliyoruz. Tıpkı net kârda yaptığımız gibi. Hisse fiyatında da iki bin yirmi altıdaki hedef fiyatın iki, iki katı diyorum pardon özür dilerim. yüzde kırk fazlası. Aynı şey iki bin yirmi sekizde de geçerli. Yine yüzde yirmi enflasyon olduğu için yine iki bin yirmi yedideki hedef fiyat tahminimizin yüzde kırk fazlası olacak şekilde iki bin yirmi sekiz hedef fiyatımızı böyle hesaplıyoruz dostlar. Şimdi şöyle size sırayla hedef fiyatını Ege Gübre'nin gösterelim. iki bin yirmi dördün on iki aylık bilançosunun açıklanacağı tarihte, ki Mart iki bin yirmi beş olur diye tahmin ediyorum. Genelde bir üç ay geç açıklanıyor. Hedef fiyatımız doksan altı T L. Sonra iki bin yirmi beş yılında yüz yetmiş iki T L, iki bin yirmi altıda iki yüz yetmiş altı T L, iki bin yirmi yedide üç yüz seksen yedi T L, iki bin yirmi sekizde de beş yüz kırk bir T L. Arkadaşlar, e, bu da görüyorsunuz yani on kattan fazla bir artışa tekabül ediyor beş yıl içerisinde. E, beş yılın enflasyonunu da görüyorsunuz. Burada sırayla yazmıştım. Şimdi beş yıllık tahmini enflasyonumuz yüzde iki yüz doksan üç. Yani bu da üç nokta dokuz kat. Bu da şu demek oluyor. E, herhangi bir tüketim maddesi, fiyatı yüz T L olan herhangi bir tüketim maddesinin fiyatı üç yüz doksan T L olacak bu dönemin sonunda. Yani iki bin yirmi sekiz yılında üç nokta dokuz katına çıkarken enflasyon, e, hissemizin fiyatı on katına çıkıyor. Bu da ne demek? iki buçuk kattan biraz daha fazla bir alım gücü artışı demek. Yani beş yılda alım gücünüzü iki buçuk katına çıkarırsınız anlamına geliyor. Ee, umarım doğru şekilde anlatabilmişimdir dostlar. Bu arada videoların süresini de gördüğünüz gibi giderek kısalttık dostlar. Ee, bazı arkadaşlar diyordu ne kadar uzun olursa olsun biz dinleriz hocam sorun değil falan, ama tabii içim rahat etmiyor. Yani elimden geldiği kadar da kısa şekilde anlatayım, insanların vaktini almayayım diye düşünüyorum.
E, bu yüzden mümkün olduğu kadar kısaltmaya çalışıyorum. Bazı şeyleri de es geçiyorum. İlk başlarda e, daha detaylı bir şekilde anlatıyordum size bu tabloları. Farkındasınızdır hepiniz. Videoların süresi de biraz kısalıyor çünkü. Bunun sebebi de artık çoğunuz zaten biliyorsunuz. Yani bunu nasıl yaptığımızı, hani burada bu ne demek, bu ne demek, bu veriler ne demek, ne anlama geliyor, nasıl hesaplıyoruz falan. Sonra meşhur uyarım var benim, bir ilk serinin ilk videosunda anlattığım bir uyarım var. İkinci videosunda da anlatmıştım. Onlar falan. Bunları tekrar tekrar anlatmıyorum artık. Çok tekrara düşmüş olmayalım diye sizleri de sıkmamak adına e, giderek kısalttık. Hisse fiyatlarımız, hedef fiyatlarımız bu şekilde dostlar. on kattan fazla bir artış potansiyeli. Tabii ki bir garantisi var mı? Yok. Niye? Çünkü yine dikiz aynasına bakarak araba kullanmaya çalıştık. Geçmişteki istikrarını gelecekte de sürdürürse dedik. Ama şu kesin yani. Şirket gerçekten de buradaki büyüme oranları tahmin ettiğimiz şekilde gerçekleşirse şirket gerçekten de iki bin yirmi sekiz yılında dört milyar yüz yetmiş yedi milyon T L, mesela dört milyar diyelim düz hesap. iki bin yirmi yedide dört milyar, bakın iki bin yirmi üçte üç yüz yetmiş milyonmuş. üç yüz yetmiş milyon olan net karını iki bin yirmi sekiz yılında dört milyara çıkarırsa şirket, o zaman bu fiyatta beş yüz kırklara gider arkadaşlar. Bu garanti. Yani bu günün birinde şirketin içsel değeriyle şirketin hisse fiyatı muhakkak bir yerde barışacaklar, kucaklaşacaklar, yapışacaklar birbirlerine. Yani bunun kaçarı yok. Bir yıl olmaz, iki yıl olmaz sendeler ama sonrasındaki bir yılda, iki yılda muhakkak misliyle o barışmaları için, o iki fiyatın artık öyle diyeyim, barışmaları için gereken yükseliş muhakkak gerçekleşir ve e, hisse ederine ulaşır. Burası kesin yani. Önemli olan şu net karı elde edecek mi, edemeyecek mi? Bizim için önemli olan tek şey bu zaten. Evet, video buraya kadardı dostlar. Analiz etmemi istediğiniz hisseleri mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar hepsini okuyacağım, değerlemeye çalışacağım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.